Alparslan ne yapıyorsun oğlum?
He, balonu boyuyorum.
<laughs> Saçlarını ıslatmış. <laughs> Değişik bir şekil olmuş saçları. Bakayım neler yaptın?
Dur şu kapağını kapatayım. Bakın Harry Potter yaptım.
Aferin.
Değnek yaptım Harry Potter'ı.
Evet.
Çimen yaptım. Thanos'u yap.
Ay.
Yok, Thanos'u yaptım. Thanos'un dedesini.
Deniz aç ışığı oğlum.
Thanos'un dedesini yaptım. Thanos'u yaptım. Bu da ateş adam yaptım. Başka?
Deniz ışığı açar mısın?
Bir de Minecraft Bilo yok Bilo değil, Minecraft çimeni yaptım. Steve yaptım. Bu da anneanne atıyoruz ya.
Hı.
Kart oyunu işte. Atıyoruz, çevirmeye çalışıyoruz. O da o.
Aferin, çok güzel yapmışsın. Deniz sen ne yapıyorsun?
Anne.
Işığı aç.
Ne?
Aç ışığı Deniz.
Anne. Ben bunu yaptığımı
Efendim.